kırk liraya üreticiden alıyorlar. Hal iki yüz yirmi, market satış yedi yüz elli. kırk liraya üretici. Hikaye orada. Orada vuracaksın. Ondan sonra görüyoruz işte kimse almıyor diye onu bunu topraktan toplamıyorlar ya da döküyorlar. Biz diyoruz ki nasıl oluyor? kırk lira. Sen dört yüz liradan aşağıya doğru düzgün kiraz bulamazsın. Yok. kırk lira üreticiden alış fiyatı.
dört yüz lira bir kilo kiraz.
Bir, bir kilo kiraz. Yaz sezonuna geldik. İşte millet canı çeker. E, eriğe bakıyorsun. Erik iki yüz elli üç yüz lira. Şimdi gıda enflasyonunun...
Ya bir de hani iki kişilik yerseniz belki neyse de kalabalık bir aile bir kilo kiraz bile az olabilir.
Şimdi dün ilginç bir şey gördüm. Nerede gördüm? Şey diyor işte e, donun etkisi. Ya arkadaş don iki ay önceydi. Donun etkisi dediğin. Donun etkisi diyorsun, o zaman alış ücreti nasıl kırk lira? Bak e, e, e tabii oradaki maliyet iki yüze çıkar.
Madem öyle orada da bir maliyet olması lazım.
Der ki mahsulün yarısı gitti. E, ücreti, üreticiden aldığın fiyat bu. Onu ben demiyorum ki, resmi sitede kaydedilen hikayeler var. O zaman eskisine dönsün herkes. Üretici alış fiyatı, hal fiyatı bütün ürünlerde şey yazsın. Biz de kabak gibi görelim. Marketler mi suçlu, diğeri mi suçlu? Hiçbir şekilde ben tüketici olarak suçlu değilim ama. Ama bedelini ödeyen benim.